Merhaba hepinize. Bugün sizlere benim bahçeyi göstermek istiyorum. Isparta güllerin ne güzel açtıklarını görün sizler. Daha yakından alayım şöyle. İçine girip de öyle de çekeceğim. Bu Isparta gülümüz çok büyük açıyorlar. Çok da güzel kokuyor. Burada da var. Şuralarına bak, şu tomurcuk. Şöyle. Hı. Bunlar da açtı. Bir tanesi geçiyor artık, dökülecek. Yazık. Hemen açıp geçiyorlar. Bu da bir başka. Bunlar da var. Penceredeki çiçekler bunlar. Şimdi biraz görüntüde evin üstünden alayım. Orada güllerimi görün. Böyle. Böyle. Bayraklarımız var. Her muhacirin evinde olduğu gibi bizim evde de var. Türk bayraklarının süslüdür yani. Akşamları buradayız. Burada oturuyoruz. Serin serin. Evin üstü orman gibi maşallah var. Akşamlar güzel. Muhabbet oluyor. Üzüm yaprakları. Bu sene sarmasını yedik. Çiçekler açıyor işte. Biri elma ağacı, birisi de armut. Bu sene ektik.
Bunlardan hep bir şeyler bekliyoruz. Hep ektik. İnşallah büyürler, açarlar. Böyle. Evet. Bu korona günlerimizi bu evin üstünde geçiriyoruz böyle. Üzüm asmasının altında. Kimi kahve içiyoruz akşamları. Kimi Sultan'ın türküsünü dinliyoruz böyle. Yapacak bir şey yok. Bu çiçeklerle vakit geçiriyoruz. Saksılarımız vardı. Onları biraz önce çekmiştim. Onları suluyoruz. Boydan boya saksı. Üzüm yaprağı topluyoruz. Artık yaprak kara oldu. Güllerimizden uğraşıyoruz. Kumrular geliyor, onları doyuruyoruz. Öyle. Günlerimiz böyle geçiyor. Üzüm yaprakları. Bu sene sarmasını yedik. Evet. Bu görüntüleri bitirelim artık. Yoruldum biraz. <laughs> Şimdi videoyu birleştirip inşallah güzel bir şey olur. Paylaşırım sizlerle. Hepinize saygılar, sevgiler.